Merhaba arkadaşlar ya. Bu Mosas yeni bölüm çekiyoruz. Yeni sincaplar mı? Bu üstünde bu doğum günü mü ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben çok eğlendim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Ücretsiz yükseltme gelmiş mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Bugün benim doğum günüm. Ana, sen geldin mi Sincaf? Geldim. Aferin usta. Bak. Aha. gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? ne silah bugün ben yanacak ne ve yandı aha şimdi bak Benim doğum günüm. Sen daha... Ter. Sen daha ıslı yancı. Evet mi ya? İnşallah kazanabiliriz. Şey. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Ki ben çok eğlendim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Hadi bakalım mı ya? Hadi bakalım bismillah. Yani gördüğünüz gibi mi ya? mu olmuyor. Burada 16. yüz mü ya? Ona mı? Nasıl mı ya? Basit bir omuzda sonra siz bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz mi? ama hepsini kabul ediyor. Söylediğiniz gibi mi ya? Oldu onun için de baldım ya. Aynen mi ya? Evet mi ya? Arkadaşlar da 21. yüz mi ya? İşte basit bu işte bu ofsa sonrası da arkadaşlar gönderebilirsiniz mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet ben şimdi oynamaya başlayalım. Aa aynı savaştan anlıyor. Duyasın ya. Evet ben yine unutmuşum kendimi aynı savaş. Şimdi hemen düzeltiyorum. Herhalde doğum günüm ya. Aklım havada biraz. ben sen iyi bilirse. Sen de öylesin dostum. Oy seni. Çok güçlü müsün Cav? Evet. Amacım ilk maçta almak. Abi ne seçtin? Şimdi o zaman. <laughs> neden <seçtin>? Ay, ne daha <laughs> mı seçtin sen? <laughs> Bunlar bir şey olduğunu düşünüyorum. Anladın mı aslında? Amacım ilk maçta almak ya. Hangisi ilk maçta alma amacım? İsmet eder son. Ben seni. Hadi bakalım dostum. <laughs> evet mi ya? Hadi bakalım ya. Gel Bas, bakalım sen. Gol Gel bakalım sen mi ya? Evet mi ya? gördünüz gibi mi ya? çünkü ben çok ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Herkes elinden geleni fazla bakalım mı ya? Evet mi ya? gördünüz gibi mi ya? çünkü ben çok ya? Evet mi? Aferin sence. Sen mı? Evet, savunmada da iyiyim. Aha dur sen tuttu İnşallah kar atarım. Atçansın. Sattı şimdi bahsedemezsin. Doğum mi? günü. Aynen. Hadi bakalım. İkinci golü de sen atacaksın bence. Hadi önüm bomboş. Alsın şu. Evet maal gördüğünüz gibi. 2-0 kazandık hemde mi ya? Direkt. O yıldız oldum ya. Bir tane işimiz var. Demek ki çok katkı <laughs> sunmuştuk <laughs> ben, ben de anlamıyorum. Ben anlamıyorum ben. Evet <laughs> mi ya? Şimdi biz kendi alalım ustamak yapacağız. Aynen. Hadi bu kafir ikimiz yapalım Evet mi ya? İyi olan kazansın mı ya? Aynen. Evet mi ya gördünüz gibi mi ya evet mi ya evet mi ya gördünüz gibi mi ya evet mi ya gördünüz ya bu aptal Evet mi ya? Öldünüz mi ya? Sen kazandın. Evet attım, gibi mi ya? Yattın ha? Öldünüz mi ya? Tebrikler dostum. Çok kolay mı? Çok iyi bir şey gerçekten Çok tansınca. Sen de öylesin. Oha. Evet mi ya? Evet mi? Gördünüz gibi mi ya? Aha! Afiyet Ama yine aldım. Ama. Tamam. Aldı. Evet mi ya Ne yapacağız? İşte sen alıyorsun <laughs> galiba. <laughs> Aslında benim amacım da almak. Ben kendim Evet. gibi mi ya? Aslında mi ya? Adam tuttu asla sincak. Teşekkür ederim dostum. Evet kim mi ya? Gördünüz kim? Görüşürüz ya? kim? Evet ya? Gördünüz kim? Evet mavi öldünüz kim?